Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seyit Alp. Bugünkü videomuzda DLS 2022'ye devam ediyoruz. Gençler, kaçıncı bölüm oldu hatırlamıyorum. Ama devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Hemen şuradan şeylerimizi alalım. Buna altını falan alalım gençler. En son kadroya bir bakalım gençler. Şuradan mendimiz vardı zaten. Tamam. Şuradan kadromuz mükemmel gençler zaten. Maşallah diyelim. Şimdi şuradan şunu alalım gençler. Etkinlik bitti diyor. Tamam, etkinlik girer sonra alırız gençler gelirse. Şimdi bir <laughs> online oynayalım gençler. Live'a girelim DLS'de. Bu seri ne diyor? Tamam, bunu yeneriz gençler. De bu seride gençler işte en fazla 2 maç falan yapabiliyoruz her bölüm gençler.
Welcome to this Dream League live game. Two teams are going head to head. What will be the result after 90 minutes?
Çünkü çok uzun oluyor gençler.
A lot of talk before the match about how these two will line up.
Çok da uzun olmasını istemiyorum. Yani ondan dolayı oluyor gençler bunlar.
Let's see what the managers have gone with. And this is the 11 unveiled by the home team.
Ve maç hadi hoca başlat artık ve başladı gençler.
Well, the players can't complain about the atmosphere.
Gene spikerlik yapacağım.
It is absolutely buzzing here. The next 90 minutes should be captivating.
Şimdi hakimi alamadık orada. Haaland aldı ama bizim adam orada gençler.
It's well won by Alaba.
Tekrar kaybettik. Koulibaly orada. İyi defans.
And well out.
Şimdi Ronaldo ile basıyoruz gençler. Ronaldo aldı gitti. Ronaldo.
What an opportunity!
Ronaldo baktı ve gol.
Great goal!
Dakika 9'da Cristiano Ronaldo
And his teammates will join him to start the celebrations. Great goal there.
ile gol geliyor gençler. <clears throat> Güzel bir gol.
Perfectly executed.
Ronaldo'dan topu aldı verdi. Şimdi kaybettik tekrardan. Koulibaly riske girdi ve güzel bir çalım attı orada.
Nice work there.
Haaland'a ve uzun oynadı Ronaldo'ya. Kaleci daha önce davrandı Ronaldo'dan.
Finds his teammate. Oh, well intercepted.
Aldılar gene bizden. Haaland aldı. Haaland Alaba. Gene gençler bir şöyle yapacağım.
Passed well.
Böyle orta açarak gideceğim şimdi gençler. Abone olup like atmayı unutmayın.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Alaba'dan güzel bir pas Mane'ye.
Here's Mane.
Hem isabetli hem güzel. Şimdi Mane koştu. Dribbling halinde Mane. Mane içe Ronaldo.
And there it is. Goal!
İkinci gol gençler.
That's his second goal.
26. dakikada Ronaldo ile gene geldi. Keşke Ronaldo da böyle oynayabilse gençler tekrar. İnşallah oynar gene böyle gençler. Şimdi Milinkovic Savic.
Celebrations are over as the ref starts things up again. Neymar.
Yani çok da kötü oyuncular yok ama gençler beni biliyorsunuz zaten. Eskiyim ben gençler. Beni kimse alamaz bu oyunda.
He showed a bit too much to the opposition there.
Tabi biraz paslanmış. Neyse şimdi Salah aldı.
Salah.
Salah'ın pası Ronaldo'ya biraz uzun gitti.
Oblak collects.
Kaleci daha yetişti. İşte Oblak, yani Oblak. Daha iyi kaleci ama golleri attı. Kaçtı gençler. Biliyordum zaten kaçacağını. Bizim vaktimizden yemesin, boş versin. Kaçsın gençler ve <clears throat> oyunculara bakacağım gençler. Ne oyuncular var? DH var ama bizim kalecimiz iyi gençler. Ramos diyor. Neymiş? Ramos var da 1355 diyor. Heyecanlı kahramanlar diye bir şey çıkarmış gençler DLS. Bunlar da böyle var. Herhalde ondan aldı rakip de gençler. Neymar'ı filan. Neyse gençler de pahalı bence elmas vermek gençler. Ben altınla alırım daha iyi gençler. Diyoruz bir şuradan kadromuza bakalım tekrar bir. Şuraya bir şeyi alacağım. Mahrez'i, sonra Dembele'yi alırız zaten gençler. Şunu B ile neyse anlayamadım gençler.
Welcome to this thrilling encounter between these two teams.
Belli Eve diye bir takım geldi.
The manager's decided to go for a 4-1-2-1-2 formation, an unconventional formation which can be deadly when used properly.
Ronaldo hemen başlattı Pogba'ya. Şimdi Mendy. Mendy çekti. Bir hata Mendy'den. Hakimi çok soğuk yani davranıyor orada. Bizim takım gençler ve güzel bir pas daha.
Alaba with the clearance. It could be a chance here.
Offside sanıyorum gençler. Offside mi acaba?
Now that really was some finish.
Bilmiyorum da gene Ronaldo'yla 1-0'ı bulduk gençler yani.
This one will be a joy to look back on. Smashed into the top corner.
O kadar basit. Tabi yani eskiden oynamışlara basit gençler, öyle yeni indirip kadro kuranlar zor şey yapıyor.
Good clearance there. Headed on.
İsterseniz hilelisi de var gençler 2019 şeyde. Onu da bir gün artık veririm linkini gençler de.
Good possession.
Şunu vereyim.
And the team swap possession again.
Golü yedik gençler.
Just the keeper to beat. Brilliant goal. They're right back in it.
YouTube telif atıyor gençler öyle linklere de.
The manager will already be pleased with his efforts for the goal.
Bedava falan deyince öyle telif yiyoruz.
Let's hope for more of the same.
O yüzden atamıyorum gençler de siz bulursunuz. Ben dedim ya. Salah bastı ama orada hızlı geçtiler. Alaba orada bırakmıyor rakibine topu.
Good ball.
Salah verdi Ronaldo'ya.
Back towards the centre.
Ronaldo'dan Mane hareketlenemiyor.
Booted clear.
Şimdi Koulibaly aldı hızlıca ve geri kaybetti.
Koulibaly with the tackle.
Bir de böyle bir şey var ya gençler. Alıyor hemen DLS'de geri kaybediyor. Bence şöyle biraz üstüne gideceğim rakibin gençler. Gördünüz mü?
Great chance here.
Böyle gitmemeniz lazım. Topu kaptırırsınız.
Here's the shot. Oh, good block there.
Sonra işte rakibin atağa başlar.
Now, what can they conjure up from this set piece?
Siz benim gibi yapmayın gençler.
Aim towards a penalty spot.
Pogba vurdu. Şimdi Ronaldo yetiş ona artık ya.
Ronaldo'nun bu hali DLS'ye de yansımış gençler.
Mistimed his run. He's well offside.
<clears throat> Şöyle Mendy ile uzun degaj yapalım. Ama Ronaldo dönecek inşallah.
That's nicely played.
İyi gençler.
What a clumsy challenge.
Bir şey yok hocam diyoruz. Hoca da atılmış zaten gençler.
Oh, he saved it. He's headed the ball forward.
Bunlar almış hocayı. Hakemi.
Oh, well intercepted.
Neyse artık gençler ya. Mendy aldık gençler. Şimdi gidiyoruz Mane ile.
Finds his teammate.
Sadio Mane çekti. Oradan geçti. Buradan şimdi pası Muhammed Salah'a. Yani şöyle kaybetmeseler gençler.
It's half-time and a chance for the managers to do their work.
Bizim oyuncular da yoruldu. Onların suçu da yok gençler. Tamam, biz de girek hemen gençler.
Here we go then for the second half. Another 45 minutes to enjoy.
Elneny diye bir oyuncu vardı bende de eskiden gençler. Onu şey yapmışlar. Almış rakip. Böyle eski oyuncularımı görünce mutlu oluyorum gençler buralarda. Şimdi Ronaldo'ya bir pas.
Here's Ronaldo.
Ronaldo çekti.
What an opportunity!
Ronaldo, Ronaldo. Kötü vurdum gençler. Elim kaydı da ondan.
Well, let's take another look at that.
Yoksa o tertemiz goldü. Şöyle Alaba aldık direkt oradan.
Well read.
Alaba'yla. Ronaldo şimdi pası Muhammed Salah'a. Muhammed Salah diğer kanada. Yetiş ona.
Mendy.
Yetiştik son anda gençler. Mendy aldı. Mendy içe baktı. Salah'a gelmiyor top.
Really well played.
Sterling. Sterling'den pas.
Oh, that's well played.
Muriel'e. Muriel diye isim mi?
Koulibaly with the tackle.
Alman herhalde gençler. Ronaldo'ya verdik. Ronaldo.
He showed a bit too much to the opposite.
Tamam. Al bakalım.
Referee has to do something about it. That was a dreadful challenge.
İttiriyor adamı gençler. Sarı yiyecek de yiyelim artık. Rakip bizi deli etti çünkü gençler. Nereliymiş bu? İngiliz. Yani biliyorum zaten.
Nice work there.
Bizden olanlar bize yapmazlar gençler. Bizi deli edecekler.
It's Ronaldo! And that's well over.
Gençler bir an kendimi FIFA'da sandım da.
Well, let's see that again.
FIFA'da da öyle basınca yukarıya gitmiyordu.
Oh, a bad miss. That's not troubling the goalkeeper.
Direkt kaleye vuruyor.
Keeper put his boot behind that.
Öyle gençler, öyle sandım. Ondan öyle vurdum.
Passed well.
Şimdi Ronaldo çekti. Pası Mahrez'e. Lionel Mahrez gençler.
He quickly cleared the ball.
Riyad Mahrez.
Volleyed on.
Çok iyi bir oyuncudur kendisi.
Here's Mane.
Şöyle pası Mane'nin.
Surely now.
Ronaldo.
Absolutely brilliant goal.
Ronaldo. Baba atıyor golünü.
That's his second goal.
2-1 yapıyoruz gençler. Ben aslında buna fark atardım da acıdım gençler yani. Şuradan şu Mbappe'yi alak bakayım gençler. Zaten Ronaldo adamdır. Ronaldo işi yaptık. Şuradan da son girsin gençler.
It's all changed now as they bring on three new players.
Ronaldo bu maç 2 gol herhalde gençler. Evet, 2 gol yaptı. Mane de bir asist herhalde, öyle bir şey gençler.
Confident pass.
And that'll be the goalkeeper's ball then.
Şimdi Mendy uzun bir degaj göndersin oraya.
Good distribution. And that was close.
Offside.
Not much in it there at all.
Bu daha hareketleniyor gençler. Mane, Mbappe vurdu kafayı, Mane aldı ama ondan da alıyorlar Mane'den.
It's with the striker now. Oh, well timed. Good ball.
Şimdi Sterling. Sterling'den aldı bizim Mahrez.
We're into time added on now.
Mahrez Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe çekti. Pası Mane'ye geldi.
And brilliant goal.
Kante.
You've got to admire skill like that.
Son dakikada da 3-1'i bulduk gençler.
What a fantastic volley finish.
Güzel bir gol. Mane'nin şeyine kaleci elleyemeden Kante güzel bir plase mi vurdu? Vole gibi bir şey vurdu gençler de. Güzel yani. Top yere sekince direkt zıbandı zaten. Affetmez Kante de gençler. Böyle gençler. 3-1'de yendik gençler. Böyle oldu gençler. Bakalım takımımız böyle gençler. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Gençler diğer serilerde de, yani diğer bölümlerde de şeyde de oynarız. Normal çevrim dışı da diğer maçlarda da oynamayı ihmal etmeyeceğiz gençler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.